Merhaba sevgili balıklar. Bugün yirmi Şubat iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugünlerde bir kısa gezi ve seyahat planı içerisinde olabilirsiniz. E, bu yolculuk özel bir nedenden de olabilir. Bir akraba, e, toplantısı, düğün, nişan töreni gibi bir nedenden de olabilir veya iş nedeniyle de bir toplantı için olabilir. E, bu gezinin size birçok faydaları olacaktır. E, bu fırsatları değerlendirmek için çevrenizi daha iyi gözlemleyin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi Şubat iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah beş otuz ikide Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Akrep Burcu'ndaki Ay bugün duygularımızı derinleştirirken daha hırslı ve tutkulu enerjiler verebilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay-Neptün olumlu açısı sezgilerimizi güçlendirebilir ve ilişkilerimizde empati yapmamızı da kolaylaştırabilir. Sosyal ilişkilerimize olumlu yansıyacak bu durum çevremizden çeşitli destekler de bulabileceğimizi işaret ediyor. Gün içerisinde sevdiklerimiz ve yakınlarımızla daha fazla ilgilenebilir, ruhsal çalışmalar, bakım ve yardım faaliyetlerine de zaman ayırabiliriz. Gece saatlerinde etkinleşecek olan Ay-Jüpiter üçgen açısı pozitif enerjileri arttıracaktır. Gece saatlerinde meditasyon yapabilir, dua edebilir, dilek dileyebiliriz.